Sayın Kaymakamım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bugün Beykoz'dan, İstanbul'dan e, Bulgaristan'a müthiş bir destek mesajları gitti. Aslında tüm Türkiye'den de bu mesajlar vardı ama Beykoz'daki mesajla birlikte daha bir güçlendik. Çünkü sayılı günler kaldı e, on dört Kasım'daki seçimlere. Siz de teşriflerinizle katkıda bulundunuz, neler söylersiniz?
Evet, e, Sacit Bey e, bizi bu organizasyona davet etti. Kendisi hem e, bu konuda çok e, buradaki birlikteliği, beraberliği, Beykoz'daki e, Bulgaristan'dan göçmüş vatandaşlarımızı tek tek çağırdı, aradı. Bize de kaymakam böyle bir organizasyonumuz var, siz de gelir misiniz? Ben de büyük bir memnuniyetle bu birlikteliği, e, beraberliği görmek bizi de çok memnun etti. Emeği geçen, teşrif eden bütün vatandaşlarımıza, başta Sacit Bey olmak üzere ve diğer e, dernek üyelerimize teşekkürü bir borç biliyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar, sağ olsunlar.
Bu seçimlerin sonucu sizce nasıl e, etkiler? Yani hayırlı yönde eğer olursa şayet.
E, yani bu kuvvetlendireceğini düşünüyoruz.
Türkiye ile Bulgaristan arasındaki ilişkileri.
Çünkü biz burada e, vatandaşın reyine sahip çıkmasını istiyoruz. E, güçlü e, komşu, e, güçlü devlet demek. O açıdan e, Sacit Bey'in bütün sözlerine katılıyoruz. E, İnşallah hükümet kurulur diyoruz. Biz de elimizden geldiğince e, vatandaşlarımızı bu konuda bilinçlendirip sandığa gitmeye davet ediyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi akşamlar.
Efendim sizler neler söylersiniz tekrar?
Evet, önce Kaymakam Hanım'ın değerine şey yapalım. Şimdi e, biz de e, tabii ki biz Rumeli Balkan e, camiasına dedelerimiz fethetmiş olan yere, ecdadımız fethetmiş olan yere e, bizi Anadolu'dan Uçbeyli, Akıncılı, Evladı Fatih'in torunu yerleştirdiği için oradaki e, bizim manevi değerimiz çok yüksek. Yani biz de buradan e, sevgili e, vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Orada bizim kültürümüz var. Bizim orada e, dedelerimiz var, hatıralarımız var. Orası bizim için çok önemli. Ana vatanımız ama orada da e, ecdat yadigarı olduğu için milli e, mirasımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Arkadaşlarımızın dediği gibi komşumuz açken biz yatamayız. Komşumuz orada bir an önce hükümetini kursun. Aynı zamanda Türk e, seçmenimiz ve Türk siyasi e, başkanlarımızla beraber orada hükümeti kursun.